Bugün burada sizlere ülkemizin ihracat vizyonuna katkı sağlamak için girişimcilerimizin hizmetine sunduğumuz en önemli araçlardan olan Kolay İhracat Platformu'nun yenilenen ve güçlenen yapısından bahsetmek istiyorum. Çağın koşulları gereği kaçınılmaz hale gelen dijital dönüşüm kavramının ekonomik ve toplumsal yaşamımızı nasıl etkilediğini ve iş yapma biçimlerimizi nasıl kökünden değiştirdiğini hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Ekonomilerin rekabetçi kalabilmeleri için inovasyon temelli büyümeye yatırım yapmaları gerektiğini biliyoruz. Bakanlık olarak ülkemizin makroekonomik istikrarına olumlu etkileri olan ihracatın artırılmasına yaptığı katkıların bilinciyle teknolojinin ve dijital dünyanın tüm imkanlarını kullanıyoruz. Bu nedenle ülkemizdeki ihracat yapısının dijitalleşme ekseninde gelişmesine büyük önem ve hassasiyet gösteriyoruz. Bu gelişme alanlarından birisi de günümüzde sahip olabileceğimiz en değerli unsurlardan biri haline gelen veriyi doğru biçimde kullanmak. İçinde bulunduğumuz dijital çağda büyük veriyi doğru şekilde kullanabilenler öne geçiyor. Veriyi kullanırken hem de güncel analiz yöntemlerinden yararlanarak doğru kararlar alabilmek, hem verinin ortaya koyduğu bilgiyi kullanıcı dostu bir şekilde tüm girişimcilerimizin hizmetine sunabilmek oldukça önem arz ediyor. Biz de bakanlık olarak bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyor. Ticaret erbabımız ve vatandaşlarımız için dijitalleşme ve otomasyon adına hayata geçirmiş olduğumuz projelerin her biriyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Kolay İhracat Platformu tam da bu amaçla devreye aldığımız kapsamı, niteliği, hedef kitle ve etki alanı ayrıca içinde barındırdığı teknoloji itibariyle en heyecan verici projelerimizin başında yer alıyor. Kolay İhracat Platformu, ihracat hedefi olan KOBİ'lerimizin, kooperatiflerimizin, girişimcilerimizin ihtiyaç duydukları her bir bilgiye tek bir platformdan ve en güncel haliyle ulaşmalarını sağlıyor. Bu dijital çağın bize sağladığı büyük çaplı verileri makine öğrenmesi algoritmalarıyla işleyerek ülkemizin ihracat vizyonuna önemli katkı sunuyor.
Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın ekonomi alanında atılacak adımlara yönelik ilan etmiş oldukları ekonomi reformlarına paralel olarak ihracatçı ve ihracat hedefi olan girişimcilerimizin hizmetine sunduğumuz Kolay İhracat Platformumuzun ülkemiz ihracatının tabana yayılmasını tesis edeceğine ve ülkemiz yatırımlar, istihdam, üretim ve ihracat temelindeki büyümesine ivme kazandıracağına yürekten inanıyorum.